Herkese merhaba arkadaşlar. Asinbc Akademi'den ben Recep Yılmaz. Bugünkü videomuzda sizlere kimler bu işe girebilir bunu anlatacağım. Öncelikle bu işe girebilmek isteyenler, yani girmek isteyenler için en temel şart bir, sermayeniz olması. İkinci olarak da 18 yaşından büyük olmanız. Bu ikisini karşılıyorsanız bu işe çok rahat bir şekilde girebilirsiniz. Fakat bu işe girdikten sonra kendi işinizden çıkacaksanız eğer öncelikle bir mağazanızı oturtun. Yani bir 3 ay 4 ay uğraşın mağazanızda, ürünlerinizi yükleyin, satışlar alın, müşterilerinize ürünleri gönderin. Daha sonrasında işinizden çıkabilirsiniz çıkmak istiyorsanız. Ama işinizde kalıp bunu da günde 2 saat vakit ayırarak yaparsanız sizin için güzel bir pasif gelir olmuş olur. Şimdi sermaye konusuna geldiğimizde genelde öğrenci arkadaşlarımız çok başvurmak istiyor, çok bu işi yapmak istiyorlar. Fakat sermayesi olmadığı için çoğu geri dönüyor bu işten veya şöyle bir durumla karşılaşıyorlar. Gidiyorlar işte 500 doları vardır örnek veriyorum ya da 1000 doları neyse eğitim alıyorlar. Eğitim aldıkları kişi o kalan son 500 dolarını aldıkları için yani ne olmuş oluyor? Senin paran sıfır oluyor. Kredi kartıyla bu işi yapmaya çalışıyorsun. Bir eğitim firması kredi kartıyla sizin bu işi döndürebileceğinizi söylüyorsa kesinlikle uzak durun. Yani ya da para verdiyseniz o eğitimden bir şey beklemeyin. Bu işten kar elde edeceğinizi sakın düşünmeyin. Yatırımcı almadıysanız eğer. Ama yatırımcı alırsanız olay başka yerlere gidiyor tabii ki. Ben bu işe nasıl başladım? 6.000 lirayla başladık. Tabii 6.000 lira o zaman 1000 dolar falan yapıyor. Daha sonrasındaysa kredi kartlarımdan değil de mağazamı oturttum bir 2-3 ay. Kredi çektim. Denizbank zaten 5.000 lira atsan 100.000 lira kredi veriyordu o dönem. Hala veriyor da Denizbank hiç değişmedi. Krediyi çekiyordum. Bir aylık çekiyordum. 100.000 lira çekiyordum. 101.000 lira olarak ödüyordum. Ama o 100.000 liradan 20.000 lira kar elde ediyordum. Geriye kalan işte diğer ay geliyordu. 101 olarak ödüyordum. 19 lirayı cebime atıyordum. Bundan sonraki süreçte böyle böyle sermayeyi katladık. Daha sonra sermayeyi katladıktan sonra ne olmuş oluyor? İnsanların da dikkatini çekiyorsun. Yani konu, komşu, akraba, iş adamları gösterirsiniz. Biz bu işi yapıyoruz, böyle bir iş. Anlatırsınız. Yatırımcı bulursunuz kendinize. Ha böyle devam edebilirsiniz. Ama kredi kartıyla döneceksiniz, sermayeniz yok. Kesinlikle girmeyin. Onun dışında Veya işte şu an başlamak için minimum sermaye tutarı 75-80 bin lira. Minimum, eğitim hariç. Bak, eğitimin dışında 80-100 bin lira paran olması lazım. Ya şöyle düşün şimdi, adamların bir aylık asgari ücretiyle sen burada gelmişsin, zenginlik hayalleri kuruyorsun bu işi yaparak. Abicim öyle bir şey yok. Ben size baştan söyleyeyim. Ya ben doğruları söylemeyi severim. Hani çünkü bizim kendi mağazalarımız var zaten. Şu anda ekranda gördüğünüz yazılım bile kendi yazılımımız. Düşünün yani. Gördüğünüz üzere 30 günde 74 bin Kanada doları ciro yapılmış. 12.500 Kanada doları kar var. Ve 712 siparişin 84 tanesi müşteriler tarafından iade edilmiş. Yani biz 4 yıldır bu işi yapıyoruz. Hani tecrübelerimize dayanarak şunu söylüyorum ki sermayesiz, kesinlikle nakit paranız yoksa cebinizde, yani 80 bin liradan 100 bin liradan aşağı bir paranız yoksa bu işe girmeyin. Zaten kullanmış olacağınız yazılımlar bile ayda 100-150 dolar. Anlatabiliyor muyum? Mağaza kirası 40 dolar, 50 dolar. Aylık gideriniz 200 dolar arkadaşlar. Şimdi aylık 200 dolar gideriniz olan bir yerde sizin minimum 2500-3000 dolar sermayeniz olması lazım ki yazılıma ve mağazaya ödediğiniz maliyetin yanında size bir kar bıraksın ki bu işe devam edin. Bu şekilde bu işe dediğim gibi 18 yaşından büyük olacaksınız, sermayeniz olacak. Bu şekilde başlayabilirsiniz. Bunun dışında başlamak istiyorsanız lütfen önce sermaye bulun. Sermayesiz kesinlikle bu iş olmaz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Gidip de paranızı boş yere sağdaki X firmaya, soldaki X firmaya vermenizi tavsiye etmiyorum. Bana da vermeyin. Sermayeniz yoksa benden de eğitim almayın. Yani açıkça söyleyeyim bunu. Çünkü bizim amacımız para kazanmak değil, insan kazanmak. Bizim ürünlerimiz olduğu için Seller BC, Asin BC, şimdi yakında WooSale BC çıkacak. Şimdi ara depo firmamız var, Comfyship. Ya biz zaten bunlardan gelir elde edebilen bir insanlarız. Hani burada sizin 200 dolarınıza, 100 dolarınıza, 500 dolarınıza çalmak istemiyoruz. O yüzden sizlere doğruları söylüyoruz ve doğruları yönlendirmeye çalışıyoruz. Yani işin acı gerçeği budur. Hani size biri diyorsa işte ne der? Hocam ben %30 karla satacağım, 2000 dolarım var. Eğitime verince 1000 dolar kalıyor, başlayabilir miyim? Başlayabilirsin derse abi hemen Instagram'a giriyorsun, engelle tuşuna basıyorsun. Bu kadar basit. Yani öyle her işi herkes yapamaz abi. Mesela ben birçok işte çalıştım. Kombi sektöründe çalıştım. Market zincirinde çalıştım. Çanta, bayan çantasında çalıştım. Şimdi burada çalışıyorum. Ama nasıl çalışıyorum? Dediği anlattığım yöntemlerle çalışıyorum. Eğer Bunları yapamıyorsanız, sermaye bulamıyorsanız bu işe başlamayın. Ve dolandırıcılardan uzak durun. Eğer bir kişi size her ne diyorsanız, evet yaparız kardeşim, evet çok para kazanıyoruz kardeşim, bunları diyorsa bunlar hikayedir, bilginiz olsun. Bir de eğitim aldığınız hocanın neyi önemli? Tabii ki de yaptığı başarılar önemli. Sermayesi, yaptığı cirolar önemli. Ben şimdi aylık 1 milyon Kanada doları yaptığımız ciroyu da paylaşıyoruz. 200 bin de yaptığımızı paylaşıyoruz. Hatta öğrencilerimiz bile bizim 125 bin, 150 bin, 200 bin, 400 bin dolar ciro yapıyor aylık olarak. Yani böyle başarılı bir firmadan eğitim alırsanız sizin için de daha başarılı bir sistem olur. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uzattım biraz, kusura bakmayın. Sağlıcakla kalın.